Aren, yakalayacağım seni, yakalayacağım. <laughs> Kar topu atacağım. Dikkat et. Kaymayalım, kaymayalım. Dikkatli koşalım. Geliyorum. <laughs> Burada çok fazla kar var. Anneciğim gel buraya, çok uzağa gitmeyelim, gel. Oralar çok sessiz. Çok uzağa gitmeyelim, tamam mı? Hoppa. <laughs> Gel buraya. Aren. Şurada birisi var, gördün mü? Kim o ya? Gel bir bakalım mı? Bir şey yapıyor orada. Bak görüyor musun Aren şurada. Allah Allah. Kim o? Aren sen gördün mü? Şurada birisi var. Ne yapıyor?
Karda da.
Kardan adam yapıyor. Kim o? Bakalım bir. Bir gidelim yanına. Merhaba. Aa, cadı teyze. Sen buraya da mı geldin? Hem de ne yapıyorsun? Kardan adam mı yapıyorsun cadı teyze? Aren, cadı teyzeye bak. Kardan adam yapıyor. Hem de gözleri de var. Burnu için havuç getirdim. Ay. Kartopu attık. Anneciğim gördün mü cadı teyzenin kardan adamını? Cadı teyze, Aren sana kartopu attı. Aren bir daha mı atacak? Aa! Kar savaşı yapıyoruz cadı teyzeyle. Aren bir daha attı Aren. Kardan adamın da çok güzelmiş ama. Havucun yok mu? Havucun da var. Aren, aa yıkıldı. Yıkıldı. <laughs> Aren gördün mü, yıkıldı kardan adam. Cadı teyzenin kardan adamını gördün mü Aren? Yıkıldı. Yapamıyorsun ama cadı teyze, sen kardan adam yapamıyorsun. Olmuyor. Bakayım bir. <laughs> Bakayım. Olmuyor. Yapamadı ki, yapamadı ki. <laughs> Aren, Aren, kartopu at. Bir daha at. Aren çok at, çok. Çok at, çok fazla at.